Şu mikrofonu şuradan uzatma imkanımız var mı? Şuradan uzatalım da.
Bağlamayı insanları toplamak için, dağıtmak için kullanacağım.
Kablo bu taraftan gelmeyecek. Yetişir. İşimizi görecek kadar yetişir de.
Bende.
Delikanlı. Bak mikrofon çekiyorum, kabloya dikkat edersin, tamam? Arkadan devrilmesin şey. Tamam, bırakın siz ya. Tamam. Şu şeyin altından geçireyim. Az kalkabilir misin? Altından geçireyim. Bunu alayım ben.
Evet, sohbet dışı birkaç bir şey söyleyeyim bağlama önümde olunca. Romancılığın, roman yazmanın en güzel taraflarından birisi istediğiniz her şey olabilmektir. Ben son derece sesi kötü, bağlamayla alakası olmayan birisi olarak en büyük hayallerimden birisi bağlama da dahil olmak üzere bir enstrüman çalabilmektir. Ama Allah bana böyle bir yetenek vermemiş. Vermediği gibi üstüne koymamı da engellemiş. Çok berbatım bu konuda. Ama romancı olduğunuz zaman roman karakterinizi bir bağlama virtüözü de yapabiliyorsunuz. Kendinizi işte dünyanın en yakışıklı adamı da yapabiliyorsunuz. Olmak istediğiniz her şey olabiliyorsunuz. Romancılığın böyle bir güzelliği var. Gündem dışı bunu söyleyelim ve başlayalım mı yavaş yavaş hocam? Ya ben otursam mı ayakta olmayı daha çok tercih ederim. Çünkü öğretmenlik yıllarımda hiç oturarak ders anlatmamıştım. Hepiniz hoş geldiniz. Böyle güzel bir topluluğun karşısında olmak gayet hoşnut edici bir duygu. Ama onun ötesinde böyle bir topluluğun karşısında olurken memlekette olmak daha da güzel bir duygu. Çünkü bu programın öznesi de aslında Samsun. Yaşadığımız şehir, kimimizin memleketi, kimimizin yaşadığı şehir. Benim için de çok önemli bir değer Samsun şehir anlamında. Ben edebiyat eğitimi almamış, tarih eğitimi almamış ama bir edebiyatçı ve tarihçi olmuş bir kişiyim. Peki aldığım eğitim neydi? Coğrafyaydı. Bunu da bugün baktığımda artık 40'lı yaşların ortasına doğru yürürken o zamanlar bir dezavantaj gibi görüyordum. Ya keşke edebiyat okusaydım diyordum ama bugün baktığımda aslında coğrafya eğitimi almış olmamın bana büyük bir lütuf olduğunu anlıyorum. Çünkü insanların meselelere bakarken, yani bir edebiyatçı meseleye bakarken edebiyatçı penceresinden bakıyor, tarihçi tarihçi penceresinden bakıyor ama ben şehre bakarken bile aslında onun hikayesini kurgularken, düşünürken bile Nüfus yapısını göz önünde bulundurabiliyorum. Yani bir bakıma sosyolojiyi de katmış oluyor ama her şeyden önce şehir kavramını katmış oluyor. Şehir kavramını ben çok önemsiyorum. Şehir Arapça bir kelime. Türkçesinin kent olduğu da söyleniyor. Yani ne kadar doğru tartışılabilir. Ama ikisini de kullanan bir kalem olarak ikisini de hem kullanıyorum hem önemsiyorum. Şimdi bugünkü söyleşimizin temelinde şu en tepedeki kitap var. Çok kısa ondan bahsedeyim, sonra esas meseleye dönelim. Bu kitabımız Atatürk'lü Arma Samsunspor adını taşıyor. Aslında bu kitabın orijinali 2009, 2008, 2009 döneminde, 2009'un Ocak ayında aramızda o gün olanlar da var, işte İbrahim gibi İstanbul'da birlikteydik. İsmail Başkanım zaten konuyla her zaman alakadardı. Kitapta röportajı da vardı. 2009 yılında çıkan bir kitabımız vardı bizim iletişim yayınlarından. Kırmızı veya Siyah Samsunspor diye. Bu kitap yaklaşık 500 sayfalık bir hacme sahipti ve bir derlemeydi. Ben de henüz 29 yaşında Samsunspor'un ilk kitabını, o zaman için ilk ve tekti, ilk kitabını yazma şerefine nail olmuş bir Samsunsporluydum. Büyük bir gururdu, mutluluktu benim için. Ama o gün İbrahim de çok iyi hatırlar, biz Samsunlu iş insanı Ayhan Bermey'in ofisinde bir toplantı odasında bir araya geldiğimizde aslında tarihi bir hadiseye şahitlik ettiğimizi fark etmemiştik. Çünkü o günkü toplantıda şu an burada Fenerbahçe maçında attığı golden sonraki sevinciyle karşımızda duran rahmetli Emin Kaptan da oradaydı. Ertuğrul Sağlam oradaydı, Tanju Çolak oradaydı, Celil Sağır, Serkan Aykut, Zafer Çabalar, Romanya'dan Cici Multescu gelmişti. Yani acayip bir kadro vardı orada ve ilginçtir, benim onlarla bir kare fotoğrafım bile yok o programda. Çünkü anlamadık, İdrak edemedik. Yani bulunduğumuz anın nasıl bir kıymeti haiz olduğunu biz o anda fark edemedik. Senin de yoktur değil mi? O programda bir şey yok, video kaydı yok mesela. Hani videoya çekip de hani bunu yayınlayalım, böyle bir şey de olmadı. 3-5 tane kötü fotoğraf makinesiyle çekilmiş birkaç fotoğraf var. Yani biz o anı aslında bilemedik kıymetini. Sonra aradan yıllar geçti. Kitabımız 3 baskı yaptı ve 3. baskı sonunda bitti. Hikayesi şudur, çok kısa anlatayım. Yeni baskı için bana sürekli bu kitabı sordular. Yani yeniden çıkacak mı, çıkacak mı diye. Sonra İsmail Başkanım'la bir sohbette başkanım da dedi ya bir bakalım dedi ya bu yayın evi hani basar mı yeniden, iletişim sonuçta güçlü bir yayın evi. Ben onlarla görüştüğümde bana güncel fiyatının 150 lira olacağını, bize 75 liradan, bunları açık açık söylüyorum ki niçin bu kitaba döndüğümüzü anlatabileyim diye. Yarısından verebileceğimizi, 500 adet basacaklarını, 400'ünü satın almamızı falan istediler. Ben tenezzül edip de 400 çarpı 75'i hesaplamadım bile yani. Çünkü gereği yoktu. O zaman şöyle bir şey yaptım ben bu kitapla ilgili. O bir derlemeydi. O kitapta bulunan ve sadece benim yazdığım, diğer yazarların değil, benim yazdığım yazıları aldım. Bu kapağın içerisine koyduk. Sonra Yaklaşık 2007'den itibaren işte Halk Gazetesi'nde, Futbol Ekstra dergisinde veya bizim Samsunspor Bir sitesinde farklı platformlarda yazmış olduğum Samsunspor yazılarını da buraya yerleştirdim. Yine benim yazılarım. Ve bir de sadece bu kitap için özel olarak Dünya dediğim bir deplasman zaten başlıklı bir deplasman denemesi yazdım. Yani deplasmana gitmek nedir, bizdeki karşılığı nedir? Bu sadece Samsunsporlar için değil, herhangi bir takımı tutan ve o takım için deplasman yapan herkese hitap eden bir yazıydı. Velhasıl bu yazıları bir kapak içerisinde topladık. Sonra bizim İstanbul'da İstanbul Samsunsporlar Derneğimiz var. Bu derneğin şöyle bir şiar edinmiştik. Her sene bir kitap çıkaracağız. Kültür Yayınları adı altında. Ve bu dernek yayınlarının 3. kitabı olmak kaydıyla bu kitabı çıkardık. Buradaki maksadımız şuydu. Eski kitabı arayıp bulamayanlar ya da Samsunspor'a dair yeni bir şeyler okumak isteyenler rahatlıkla bu kitabı edinsinler, temin etsinler ve okusunlar. Hikaye bu. Şimdi bunu bir kenara koyduk. Gelelim Türk Edebiyatı'nda Samsun veya Samsun'da geçen romanlar kısmına. Şimdi ben üniversite yıllarımdan beri aralıksız okuyan birisiyim. Yani çok fazla roman da okudum haliyle. Bütün bu okumalara başladığımda çok bilinçli olduğumu söyleyemem. Yani ne bulursam okuyordum. Onu okuyordum. Başka bir şey ilgimi çekiyordu, onu okuyordum. Fakat her zaman bir Samsunluluk bilinci olduğu için okuduklarımın arasında Samsun'la ilgili bir şeyler duymaya başladım. İlgimi çekiyordu. Söz gelimi Kırımlı meşhur, Kırım'ın en büyük romancısı Cengiz Dağcı rahmetli, Kırım sürgününden önce İkinci Dünya Savaşı sonunda İngiltere'ye göç etmiş ve bütün hayatı boyunca Londra'dan yazmış bir yazardı Cengiz Dağcı. Onun Onlar da İnsandı adlı bir romanını okurken Samsun'la ne alakası olabilir diyeceksiniz. Orada bir deyim karşıma çıktı. Diyor ki ne olacak diyor, damadı Samsun'dan getirecek değiliz ya. Kırım Türklerinde bu, yani elindekiyle yetin manasına gelen bir tabirmiş. Romanda bu geçiyor. Ne olacak? Damadı Samsun'dan getirecek değiliz ya. Şimdi ben hemen biz bazen şey yaparız. İşte evde oturuyorsun mesela, bir şeyle ilgileniyorsun. Orada Samsunspor veya Samsun geçince hemen tilki gibi kulakları dikiyoruz biz böyle. Böyle bir alışkanlığımız var. Kitaplarda da böyle. Yani ait olduğumuz veya sevdalısı olduğumuz şehre dair bir şey duyunca, okuyunca aynı şey sizler için de geçerli. Bir filmde, bir belgeselde, bir haberde Samsun'la ilgili bir şey duyunca dikkat kesilmiyor muyuz? Mutlaka kesiliyoruz. Çünkü şehir çok önemli bir kavram. Samsun'a dönmeden önce bununla ilgili ben size düşündüğüm en radikal örneği vereyim. Örnek Saraybosna'dan, Sarajevo'dan yani. Şimdi 92-95 döneminde Bosna Savaşı ve Bosna katliamları başladığında biliyorsunuz Saraybosna, o zaman Bosna Hersek'in başkenti, Sırp Çetnikler tarafından kuşatma altına alındı. Şehri kuşattılar. Ciddi bir işte bombalama var, şehir ele geçirilmek isteniyor. Fakat şehir kuşatmasında ben oraya gittiğimde de gördüm mesela ölen insanların isimlerine baktığınızda hayatını kaybeden çok sayıda Sırp var. Yani Saraybosna'yı müdafaa ederken ölmüş, şehit olmuş, hatta öyle diyebilirim rahatlıkla, Sırp var.
Halbuki savaş baktığınızda Sırplarla Boşnaklar arasındaydı. İşte bu kuşatma sırasında şehrinde kalıp soydaşlarına karşı savaşan Boşnakların temel argümanı şuydu: Ben şehrimi savunuyorum. Onlar Saraybosnalı değil. Benim şehrimi ele geçiremezler. Bu bir şehri sevmek, bir şehre ait olmak açısından benim için son derece çarpıcı bir örnektir. Bu anlamda ben mesela Samsunluluk bilinci derken Samsun'un her şeyini içine katıyorum. Örneğin bugün Samsun'un folkloru ile ilgili bir araştırma yaptığımızda şunu düşünüyoruz. Ya arkadaş, Rize'de, Artvin'de, Trabzon'da şey var, horon var. Giresun'da mesela bir karşılama oyunu var. Ya Samsun'un bir yerel oyunu, folklorik bir oyunu yok muydu acaba dediğimizde vardı. Bugün Google'da veya arama motorlarında veya YouTube gibi yerlerde Samsun Horoni ya da Bafra Horoni yazdığımız zaman karşımıza videolar çıkıyor. Hele bir tanesinde bir spor salonu dolusu insan davulun ve kemençenin eşliğinde önce şey başlıyor, halk oyunları ekibi başlıyor. 10-15 kişilik bir grup. Fakat ritim o kadar başarılı ki peşine o insanlar yavaş yavaş inip orada horon oynuyorlar. İşte bu horon Samsun horonu. Ama bu video görüntüsü Türkiye'den, Samsun'dan, Bafra'dan değil, nereden tahmin edebilirsiniz? Yunanistan'dan. Çünkü tıpkı bizim mübadillerimiz gibi onların da mübadilleri var. Samsun'dan, Bafra'dan giden Rumlar orada beraberlerinde horonlarını da götürmüşler. Şimdi böyle kısa bir girizgah yaptık. Yani benim için şehir kültürü nedir, şehirlilik, bir şehre ait olmak nedir? Bunu biraz örneklendirdikten sonra insanları şehirlerine bağlayan en önemli unsurlardan birisi de müziktir, sanattır. Bu anlamda mesela Samsun denilince akla gelen en güzel türkülerden birisini, bu arada hemen takdim edeyim. Vedat Hocam benim bir öğretmen arkadaşım. Tekkeköy'de birlikte çalıştık. Kendisi Çarşambalıdır. Dolayısıyla bir Çarşambayı sel aldığı dinlemek isteriz. Uygunsa hocam, bilmiyorum.
Tabii estağfurullah.
Evet, o halde biraz hem dinlenmiş olalım hem kulaklarımızın pasını silelim.
Yalnız bizim böyle çok böyle sağda solda türkü çığırmak diyoruz ya biz ona. Çok öyle bir kültürüm yok. Böyle eş dost, arkadaşlar rica minnet çağırırlarsa böyle ayda yılda bir iki işte böyle.
Benim hatırıma geldi zaten, sağ olsun.
Ses kondisyonumuz o yüzden biraz zayıf olabilir.
Öyle diyor ama siz bakmayın.
Çok alışık değiliz böyle. Siz de eşlik ederseniz hem siz de zevk alırsınız. Zaten herkesin bildiği türkü. Çarşambayı Selamı.
Haydi bakalım.
Normalde bozuk düzende çalınsa çok daha güzel, anlamlı olur ama şimdi sazın akordunu ben diğer şeylere göre ayarladığım için ama bağlama düzenini aldım. Onunla söyleyeceğim. Siz de eşlik ederseniz memnun olurum.
Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim, eller aldı aman aman. Bir yar sevdim, el aldı. Keşke sevmez olaydım, elim koynumda kaldı aman aman. Elim koynumda kaldı. Oy neymiş, neymiş aman aman, kaderim böyle imiş. Gizli sevda çekmesi anam anam, ateşten gömlek imiş. Çarşamba yazıları körpedir kuzuları aman aman, körpedir kuzuları. Allah alnıma yazmış bu kara yazıları anam anam, bu kara yazıları. Oy neymiş, neymiş anam anam, kaderim böyle imiş. Gizli sevda çekmesi anam anam, ateşten gömlek imiş.
Ya budur işte ya. Yani müzik başka bir şey işte. Sanatkarlık da başka bir şey. Vedat Hocam arada tıngırdatıyorum falan diyor ama YouTube kanalı var, Vedat Güler Yüz. Takip ederseniz oradan dinleyebilirsiniz pek çok şarkısını ayrıca, türküsünü de. Bu arada hemen araya katayım. Bahsedecektim zaten ama mesela şu benim Yola Düşen Gölgeler romanında okuyanlar bilirler. Çınarlık'ta, yani havalimanının yanındaki eski köy, şimdi eski belde, şimdi mahalle oldu. Çınarlık'ta geçen hem bir aşk hikayesini hem de bir düğün sahnesini anlatmıştım. Fakat Çarşamba'da biliyorsunuz nüfus birkaç grup halindedir. Çerkesler vardır. Orada bir Çerkes düğününü anlatmıştım. O sahneyi hatırlayabilirsiniz. İzzet Bey Apartmanı'nda da hemen yine Çarşamba'da Rıdvan Paşa Camii'nin karşısında, 1920'li yıllardan bahsediyorum. Çayır'da, Yeşilırmak'ın kenarında yine bir çarşamba düğününden bahsetmiştim. Şimdi buralara geleceğiz zaten. Evet, şimdi yavaş yavaş Samsun'da geçen romanlara geçelim. Samsun'da geçen romanlardan bahsedelim. İki kategoride topluyorum ben bunları. Biri doğrudan Samsun'u merkez alan, yani Samsun'u anlatan ya da önemli bir kısmında Samsun'a değinen romanlar. İkincisi ise Samsun'dan da bahseden romanlar. Şimdi çok kısa böyle Samsun'dan da bahsedenlerden söz edeyim. Sonra esas mevzuya gelelim. Onlar şöyle. Mesela geçenlerde Reşat Nuri'nin pek çok kitabını okumuştum. Okumadığım bir kitabına başlayayım dedim. Son Sığınak isimli bir romanına denk geldim. Hiçbir fikrim yoktu romana başlamadan önce. Bir tiyatro kumpanyasını anlatıyor ve açıkçası Reşat Nuri'yi çok beğenen birisi olarak çok tutmadığım bir roman oldu ama şöyle kötü bir huyum var. Ben bir kitaba başladığım zaman mutlaka bitiriyorum. Hiç yarıda bırakmıyorum. Ya işte böyle devam ediyordum. 60-65. Sayfalara geldik. Birden yine o kulakları tilki gibi dikmek deyimi gerçekleşti. Aa, Samsun'a geldiler. Tiyatro kumpanyası Samsun'a geldi. Hatta 1940'lı yıllardan falan bahsediyor. Orada şey diyor. Ne kadar güzel bir şehir, vapurla geliyorlar. Ne kadar güzel bir şehir değil mi diyor. Mutlaka diyor Gazi Paşa da ilk gördüğünde çok beğenmiştir diyor. Biz tabi o zaman böyle Samsunlar olarak hani iyi. Bir de öyle bir huyumuz var yani. Kötülerlerse Samsun'u adamı böyle boğazlayasımız gelirdi. Ben şimdi memlekette okuduğum için gurbetten gelmiş Samsun'da okuyor. Ya Samsun şöyle böyle derse çok kızardım yani. Baktım güzel de bahsediyor. Bir 10-15 sayfa Samsun'da bir otelde kalıyorlar falan, onu anlatıyor. Yine mesela Ayfer Tunç'un Yeşil Peri Gecesi'nde, ki Ayfer Tunç'tan ayrıca bahsedeceğim. Yine bir 10-15 sayfa kadar, dün sana gösterdim hatta şeyde kitapçıda, romanın kahramanı olan Şebnem karakterini Samsun'a getiriyor. Orada yine Samsun betimlemeleri var.
Yine mesela Zülfü Livaneli'nin, Orhan Pamuk'un bazı kitaplarında, bazı hikayelerinde, romanlarında Samsunlu karakterler geçiyor. Mesela Zülfü Livaneli bir hikaye anlatıyor. Almanya'ya giden, işte gurbetçi olarak giden birisinden bahsediyor. Trende giderken biriyle karşılaşıyor. İşte Samsunluymuş diyor, terziymiş diyor. Hamburg'daki akrabalarının yanına gidecekmiş diyor. Yani bu roman içerisinde çok önemli bir şey değil. Ama bizim için önemli bir şeye dönüşüyor biz Samsunlu olduğumuz için. Belki Zülfü Livaneli bile unutmuştur yani o karakteri Samsunlu bir terzi yaptığını ama biz unutmuyoruz. Bu anlamda bazı romanlar da kıyısından köşesinden de olsa Samsun'dan bahsediyor. Bunlar da çok kıymetli. Ama biz şeye gelelim, esas kadroya gelelim. Şimdi doğrudan doğruya Samsun'da geçen romanlar dediğimizde bir numaralı roman Hasan İzzettin Dinamo'nun Savaş ve Açları. Aramızda okuyanlar vardır. Olduğunu biliyorum yani, okuyanlar olduğunu biliyorum. Bir numaralı roman Savaş ve Açlar. Hasan İzzettin Dinamo, kulakları çınlasın, bizim Harun Çelik, Harun abi bahsetmişti. Ya nasıl okumazsın? Senin gibi bir adam bu romanı nasıl okumaz diye diye abi dur hemen okuyalım dedik ve okuduğum zaman dedim ki ya nasıl okumam dedim. Bu sefer ben ona kızdım. Niye daha önce söylemedin diye. Muazzam bir roman. Hasan İzzettin Dinamo'nun Savaş ve Açları. Biyografik.